Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğa kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Mart ayında okuduklarım videosunu çekiyorum. Mart ayı benim için genel olarak böyle yorucu ve hareketli bir aydı. Özellikle Mart'ın ikinci haftasından itibaren yazılı haftamız vardı ve o arada bayağı bir ders çalışmak zorunda kalmıştım ama e, yine de buna rağmen çok iyi kitaplar okuduğumu düşünüyorum. Toplamda altı tane kitap okuyarak Mart ayını kapattım. E, ve bunları sizlere göstermek için sabırsızlanıyorum ki özellikle hepsini sevmiş olmama rağmen aralarından üç tanesi var ki böyle yılın favorilerine giren mükemmel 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 ötesi kitaplardı. Hani genel olarak ben her ay bir tane favori kitap seçmeye çalışıyorum ama bu ay bu üç kitabın arasında kaldım yani. Hani seçemiyorum. Dedim ki üçü de favori olsun. Şimdi sizlere sırayla okuduğum kitapları göstereceğim. Ayın ilk kitabı Zülfü Livaneli'den Mutluluk oldu. Etrafta herkesin elinde Zülfü Livaneli görüyordum ve gerçekten okumayı çok istediğim bir yazardı. Elimde şu anda Zülfü Livaneli'nin bu kadar daha kitabı var. Yavaş yavaş toplamaya başladım. Ee, eğer böyle kitap öneriniz falan varsa Zülfü Livaneli'den onları da yorumlara yazabilirsiniz. Evet, konumuz olan Mutluluğa geri dönelim. Ben de Mutluluğu on üçüncü Ankara Kitap Fuarı'nda sahaflardan almıştım ve hemen okuyup bitirdim bu ayın başında. Gerçekten çok sevdim. Yani Zülfü Livaneli'nin yazım dili biraz şey gibi böyle sürüklüyor ve merak içerisinde bırakıyor. Öbür bölüme geçmeden bir türlü duramıyorum ve alttan alttan vermek istediği mesajları çok iyi veriyor. Konusuna geçecek olursak üç tane ayrı karakterimizin hikayesini anlatıyor kitapta. Bir tanesi Meryem adında Van Gölü kenarlarında yaşayan bir kızımız. Bir tanesi de Cemal adında dağlarda P K K ile savaşan bir komando ve bir tanesi de Doktor İrfan adında İstanbul'da tanı- tanınmış bir yazar. Ve biz bunların hikayelerini okuyoruz. Gerçekten geçmişleri, yaşadıkları olaylar hepsini çok iyi bir şekilde aktarıyor. Ve hani hep şunu düşünüyorum, nasıl birleşecek? Yani evet bunları anlatıyor ama bunlar nasıl birleşecek en sonunda diye düşündüm ve bunların hepsinin cevabını aldım. Bence çok çok güzel bir kitaptı ve bir şans vermenizi öneririm. Bu ay okuduğum ikinci kitap Victor Hugo'dan Bir İdam Mahkumunun Son Günü oldu. Victor Hugo'yu zaten çok fazla başlamak istiyordum. Özellikle Sefilleri ve Notre Dame'ın Kamburu'nu da çok merak ediyorum ama onlar biraz kalındı ve ilk baş ince bir kitabını okuyup işte yazın dilini özümseyip sonra onları geçmeye karar verdim ve ilk olarak bunu okudum. Ee, kitap o dönemin idam cezasına karşı çıkmak amacıyla yazılmış bir kitap ve gerçekten kitabın ön sözünü okuduktan sonra, kitabı okuduktan sonra çok çok daha hak verdim. Ee, şöyle ki kitabın kırk sayfalık bir ön sözü var. Şöyle göstereyim. Kitabın ön sözü bu kadar arkadaşlar ve sakın ama sakın okumadan geçmeyin. Çünkü o dönemi size anlatıyor. O dönemde yapılan idam cezalarını anlatıyor, nedenlerini ve aslında biraz da idam cezasına çarptırılan kişiyi öldürmeyeceğinizi, aslında onun sevdiklerini, ailesini, arkadaşlarını hepsini öldüreceğinizden bahsediyor ve bence gerçekten çok çarpıcı bir ön sözdü. Ön sözü okuduktan sonra zaten direkt kitaba daldım. Kitap da genel olarak adından anlaşılacağı gibi bir idam mahkumunun son gününü anlatıyor.
E, o hapse girdiği andan itibaren ve son günü, o son idam sehpasına çıktığı ana kadar olan her şeyi okuyoruz. O karakterin iç düşünceleriyle kalıyoruz ve hani bunları okurken de aslında ne kadar idamın yanlış olduğunu gözlerine tekrar seriyor. Bu yüzden bence çok başarılı bir roman olmuş. Hem yazım dili olsun hem vermek istediği mesaj olsun, ben çok çok sevdim ve okumanızı da öneririm. Kesinlikle öbür kitaplarını da okuyacağım. Sıradaki kitaba. Videonun da başında bahsettiğim gibi bu ay üç tane favori kitabım vardı. Birazdan size göstereceğim kitap bu favori kitapların bir tanesi. Domingo Yayınevi bana geçtiğimiz günlerde yeni çıkan Nevermore adlı kitaplarını gönderdiler. Kitap da bu şekilde ama kitaba geçmeden önce gönderdikleri sunumu göstermek istiyorum. Çünkü çok çok tatlıydı. Öncelikle böyle e, W harfi olan bir broş rozet gönderdiler ki bunun anlamını birazdan açıklayacağım zaten size. Şöyle göstereyim. Çok çok tatlı altın bir W var. Hatta şu an bunu takacağım. Rozetimi şu anda buraya taktım. Video boyunca burada duracak. Ee, bunun dışında bir tane de mektup gönderdiler ki bu mektup en sevdiğim kısımlarından bir tanesi olabilir. Üstüne şöyle yine bir W harfi var ve adıma özel çok çok sevimli bir mektup. Buradan tekrar Domingo Yayınları'na çok teşekkür ederim. Şimdi kitabımıza geçelim. Okuduğum yorumlarda ve bana gelen mektupta da yazdığı kadarıyla Harry Potter hayranlarının gerçekten bu kitabı çok fazla sevdiği yazıyordu. Gerçekten çok fazla sevdim ama şunu söylemek istiyorum ki asla Harry Potter kopyası veya fanfiction'ı değil, daha çok kendine ait bir evreni olan daha farklı bir dünya. Bunu da baştan belirtmek istiyorum. E, zaten bu benim bu kitabı sevmemin en büyük nedenlerinden bir tanesi oldu. Gelelim kitabımızın konusuna. Nevermore evreninde her çağ on iki yıl sürüyor ve çağın başına doğan çocuklar lanetli çocuk olarak adlandırılıyor ve e, her çağın biteceği gecede, yani zifir gecede bu çocukların hepsi ölüyor. Kitabımızın baş karakteri ise on bir yaşındaki Morrigan ve Morrigan da bir lanetli çocuk, yani bir yıl sonra zifir gecede ölecek. Biraz lanetli çocuk kavramını açmak istiyorum. Mesela dolu mu yağıyor? Hepsi Morrigan'ın suçu. Kedi mi öldü? Morrigan'ın suçu. Kötü bir olay mı yaşandı? Hepsi lanetli çocuğun işi olarak adlandırılıyor. Ve Morrigan'a ileriki zamanlarda şu şekilde bir mektup geliyor Wonder Cemiyeti'nden. Ee, ardından olan olaylar sonucunda Zifir Gece bir yıl önce alınıyor ve bir anda Morrigan'ın ölüm günü gelmiş oluyor. Ta ki kapısına gelen farklı bir adamın onu alıp Nevermore adlı bir yere götürmesiyle bütün olaylarımız başlıyor. Ve bundan sonra olan olaylar hakkında konuşmayacağım, yoksa spoiler'a girecek. O yüzden burada susuyorum ama Nevermore'da aklınıza gelebilecek bütün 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 değişik fantastik konuşan kediler olsun, unicornlar olsun, bir sürü fantastik hayvan, değişik cemiyetler, değişik sınavlar, değişik oteller, çok farklı karakterler var ve gerçekten olayın altında yatan o kurgu. Özellikle son o otuz sayfa böyle ağzım açık okudum. Ne?
Oldum. Nasıl olabilir? Gerçekten çok heyecan verici, çok mükemmel bir kitaptı. Kesinlikle hepinize öneriyorum. Bu bir kitap serisi olacak. Tahminen dokuz kitaplık bir seri olacak ama daha şu an iki tanesi yazıldı ve ilk kitabı şu anda Türkiye'de Domingo Yayınları tarafından satışa sunulacak. Satışa altı Nisan'da çıkacak. Gerçekten çok mükemmel bir kitap ve okumanızı, bir şans vermenizi açıkçası isterim. Ee, baş karakterimiz on bir yaşında olduğu için bir çocuk kitabı olarak görebilirsiniz ama asla öyle değil. Yani ben bile on altı yaşında okuyup sevdiysem siz hayli hayli seversiniz. Bu kitapta favori kitabımdı biliyorum. Bu kitaptan çok fazla bahsettim ama içimde daha fazla tutamıyordum. Bir şekilde size anlatmam gerekiyordu. O zaman öbür kitabımıza geçelim. Şu ana kadar sadece beş tane çizgi roman okudum. Bu şekilde göstereyim ama bu ay okuduğum öyle bir çizgi roman var ki bunların hepsini solladı ve böyle bir numaraya oturdu. Bu çizgi roman Gün Gezgini. Gün Gezgini'ni fidan kitap nokta com'dan almıştım. Hala var. Bakabilirsiniz ve bayıldım. Yani gerçekten böyle bir şey olamaz. Ee, aslında konu bakımından Brass adında bir karakterin hayatını anlatıyor ama çok farklı bir şekilde anlatıyor. Yani şu an size ne desem spoiler olacak. O yüzden sadece alıp okuyun. Çizimleri çok güzel. Aslında biraz kolay anlaşılabilir. Bazı yerlerde kafanız karışıyor ama anlıyorsunuz. Merak etmeyin. Çizimleri de şu şekilde göstereyim. Gerçekten çok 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 güzel ve bayıldım. Hani vermek istediğim mesajı çok sevdim. Her şeyle bayıldım ya. Mükemmel bir çizgi romandı. Bunu öneriyorum. Konusu hakkında hiçbir şey söylemeyeceğim. Zaten dediğim gibi Brass'ın hayatını anlatıyor ama daha fazla derine inmiyorum. Bunu alıp okumanızı istiyorum. Bu da e, yılın favorilerine giren öbür bir kitabımdı. Diğer okuduğum kitap Dikenler ve Güller Sarayı. Gerçekten bu seriye çok fazla başlamak istiyordum. Bu arada bu üçleme ve ilk kitabı da bu. E, bütün bloggerların elinde görüyordum ve herkes bayıla bayıla okuyordu. Ben de çok fazla bir beklentiyle başladım. Bilmiyorum, sevdim ama çok aman aman da sevmedim. Böyle en favori severim, en mükemmel kitap falan dediğim bir kitap olmadı açıkçası. Bunun sebebi biraz da sanırım ilk iki yüz sayfasıydı. Ben ilk iki yüz sayfasında bir türlü o karakterleri özümseyemedim veya o evrenin içerisine bir türlü giremedim. Yani kitabı okuyordum ama sadece okuyordum ve e, bazı şeyler asla kafama yatmamıştı. Dedim ki neden, hani ne gerek var falan diye düşünüyordum ama sonlarına doğru, kitabın sonlarına doğru çok pis açıldı, çok sürükleyici oldu ve ilk başta yaşadığım bütün o bocalamaları da kafamda oluşan bütün soruların cevabını kitabın sonlarına doğru aldım. Ortalama bulduğum bir kitaptı. Özellikle şu son iki yüz sayfası yüzünden sanırım ikinci ve üçüncü kitaplarda bir şans vermeyi istiyorum. Çünkü merak ediyorum ileride ne olacağını. Biraz konusundan bahsetmek gerekirse fantastik bir roman ve e, periler ve insanlar dünyasını ayıran bir duvar var. Burada da Feyre diye okunuyor ama Feyre diyeceğim. E, bu kızımız ailesini beslemek zorunda olduğu için ormana avlanmaya çıktığında bir kurt öldürüyor ve bu kurdun intikamını almaya gelen periler diyarından gelen bir tane periyle birlikte yolları çakışıyor ve hikayemiz burada başlıyor. Daha fazla konusundan bahsetmeyeceğim çünkü spoiler olur ama yine eğlenerek sürükleyici bir kitaptı. Eğer konusu ilgisini çek, ilginizi çektiyse okuyup bakabilirsiniz buna da. Gelelim bu ayın son kitabına, aynı zamanda favori üçüncü kitabına. Daha önce bilim kurgu klasiklerinden Uzaktan Kumandalı Kızı okumuştum ve hiç sevmemiştim. Yani Hiç sevmemiştim. Hayatımda okuduğum en kötü kitap bile olabilir derecesinde düşünüyordum bu kitabı ve bilim kurgu klasiklerine ister istemez bir ön yargı başlamıştı bende. Ama sonra Su Adamı'nı okudum. Bu ay okuduğum en güzel kitaplardan bir tanesiydi ve bütün bütün o bilim kurgu klasiklerine olan yargımı benden alıp götürdü. Ya çok güzel bir kitaptı. Hem bilim ve din çatışmasını anlatan, hem mükemmel karakterli, çok farklı bir evrenli aslında olabilecek olayları gösteren ve çok hoş bir kurguyla bağlayan bir kitaptı. Bilmiyorum, çok ama çok hoşuma gitti. E, kitabın konusu Deniz Şeytanı adlı bir karakterimiz var ve bu karakterimiz hem suda yaşayabilen hem de karada yaşayabilen, bazen yeri geldiğinde balıkçıların ağlarını kopartıp onlara zarar veren, bazen de bir sürü canlının hayatını kurtaran bir yaratık ve Deniz Anası adında bir geminin e, kaptanı olan bir kişi de böyle inci falan toplarken bu deniz şeytanına rast geliyor. Bunun efsanelerini duyuyor ve deniz şeytanını inci toplamak için kullanmaya karar veriyor ve onu yakalamaya çalışıyor. Olaylarımız bu şekilde başlıyor ama aslında arkasında olan hikaye, vermek istediği mesaj gerçekten çok iyi ve ben bayağı sevdim. Yani eğer bilim kurgu klasiklerine başlamak istiyorsanız, sizi sıkmayacak, sürükleyici bir şey istiyorsanız kesinlikle sizlere Su Adamı'nı önerebilirim. Bu da benim bu ayki üçüncü favori kitabımdı. Bu ay okuduğum altı kitap bu şekildeydi. Bence gayet çok güzel kitaplar okudum ve umarım aralarından böyle hoşunuza giden, merak ettiğiniz ve almak istediğiniz kitaplar çıkmıştır. Ee, siz bu ay hangi kitapları okudunuz yorumları yazabilirsiniz. Benim videom bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. O zaman öbür videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.